Merhaba arkadaşlar. Bugün Dolu'nun X-Large 2 in 1 Education çocuk klozetinin kutu açılımını yapıyoruz. Biz aslında biraz önce kutuyu kendimiz açıp çok kısa süre içerisinde kurduk. Zaten içerisinde şu peçetelik kısım, bu klozetin kapak kısmı ve klozetin buradaki haznesi ve çocuğunuzun oturacağı bu kısım çıkıyor. Şu parça var. Tabii ki içine su olmayacak. Çünkü kendimiz ebeveynler bunu açıp içerisinden şu şekilde bunu açıp tuvaletinde, banyosunda yıkayıp tekrar kullanım sonrası geri koyabilir. Başka bir parça bir şey çıkmıyor. Bunun şurada içeride tam şurada gördüğünüz gibi bir vida çıkıyor. O vidayı da şurada şununla sıkıyorsunuz. Onun dışında burayı kapatıyorsunuz. Kullanıma gelirsek, kullanımda bizim oğlumuz olduğu için biz olabildiğince bunu derin almak istedik. Çünkü erkek çocuklarında bu haznenin derin olması çok daha sağlıklı oluyormuş. Yoksa dışarıya taşmalar olabiliyormuş. Marka olarak bu markayı bize tavsiye ettiler. Ayrıca yorumlara da baktığımızda bu markayı, bu ürünü kullananların çoğunlukla memnun olduğunu gördük. Biz de o yüzden böyle bir şey alalım dedik. Ayrıca hani tabii ki bu şekilde videolar da mevcut ama biz de böyle bir video çekelim istedik. Ayrıca lazımlık, adaptör olabilir. Böyle şeyleri de klozetin üzerinde çocuk kullanabilsin diye var. Ama biz bunu aldık. Bunu kullanmayı düşünüyoruz. Öncelikle tabii çocuğumuzun hazır olup olmadığını da görmemiz gerekiyor. Görünce ona göre kullanıma alacağız. Ürün kalitesi çok güzel arkadaşlar. Çok sağlam. Biz beğendik. Yani şu parça normal tuvalette kullanılan klozet parçalarla neredeyse aynı. Sertliği, sert plastik çok güzel. Ayrıca şu parça da güzel. Rengi biraz sarımtırak bir renk. Ürün renk seçeneği de yok sanırım. Biz mağazadan aldık bunları ama çok da önemli değil. Ayrıca pilli olarak şuraya bir klozet, pardon, klozet üstüne şuraya bir sifon koymuşlar. Buna siz bastığınızda böyle çok güzel bir şekilde ses çıkıyor. Çocuğunuz da onu muhtemelen çok severek kullanır diye düşünüyorum ama korkanlar da olabiliyormuş. Ama bu çok yüksek bir ses de değil. Güzel bir ses. Onun dışında bu ürünle ilgili çok fazla anlatılacak bir şey yok. Zaten basit. Kurulumu çok basit çünkü Neredeyse direkt monte halde geliyor. Yani sadece şu parçası sökük oluyor. Onu kendiniz koyup alttan vidasını sıkıyorsunuz. Hepsi elle kurulabilir şekilde. Onun dışında herhangi bir şey yok. Ürün gayet güzel. Zaten kullanım, yıkama açısından tüm ürünler hep aynı mevzu. Çocuğunuz direkt sizin kullandığınız klozeti kullanmayacaksa onun dışında lazımlık olsun, diğer bu şekilde klozetler olsun, hepsi bu şekilde olacak. Ama özellikle erkek çocukları için bunun bu şekilde derin olması gerçekten çok büyük fark. Biz özellikle ona dikkat ederek aldık. Tabii biz bunu Ankara'dan aldık. Ankara'da zor bulduk. Çoğu mağazada da kalmamıştı. Bu şekilde bunu temin ederseniz çok güzel bir şekilde kullanacağımızı biz düşünüyoruz. Yani henüz biz kullanmadığımız için tavsiye ederim edemem demiyorum ama ürün kalitesi gayet ideal gözüküyor. O yüzden bu şekilde bir video çekmek istedik. Sayfamızı yeni açıyoruz. Eve dair çoğu şeyi, çocuklara dair çoğu şeyi sayfamızda paylaşmaya çalışacağız. Mümkünse arkadaşlar sayfayı takip edip destek olalım, yayalım mümkünse. Eve dair her şeyi burada videolarımda eşimle birlikte çekip paylaşmaya çalışacağız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.